Bizi sap gibi bırakmışlar beyim. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Yoklar. Nasıl yok? Kaçmışlar beyim. Nasıl kaçmışlar?
İşte beyim.
Nereye gitmişler?
Mayalar çağın çok ilerisinde bir medeniyet.
Peki yatakta nasıllar?
Sabaha kadar Pompei. Herkesin en az üç çocuğu var.
Kolay gelsin.
Oo. Abo, yanlış geldim galiba.
Yanlış gelmedim. İstediğim bir şey varsa diye geldim. Herhangi bir şey.
Beş bin isterim.
Bak bir de para istiyor.
Altı oldu.
Altı bin falan veremem ben.
Yedi.
Ne kadar istiyor?
On beş bin.
Ben çıkarken on bin istiyordu.
Ya dayanamadım, bir tokatta ben attım.
Ne bu?
Evleniyorum. Ah! Gözün alıyorsa kapatayım. Çok büyük taş.
Evleniyor musun? Kiminle?
Çal davulcu.
Senin kafası çalışır. Portakallı, limonlu, mandalinli, ak gazoz, kara gazoz.
Limonlu, mandalinli sade.
Sen oğlunu çırak versene bana. Ne kadar akıllı çocuk. Ya bu oğlan bugün iftarname aldı ya. E bana öylesi lazım.
Gazoz.
Nerede tembel kaba göçümü çocuk var? Çırak diye gönderiyorlar bana.
Ak gazoz, kara gazoz.
Şişe başı. Şey çok meşhurdu. Reisin bahçesi ve reisin kızları. Pek kıymetli Servet Beyefendi.
Abla bu çocuk padişah değil, senin sevgilin.
Bu kelimeleri reis duysa kayışla döver bizi. Muazzez ablam canı terlik istiyor.
Siz çarşıya çıkmıyorsunuz değil mi?
Yok, çıkmıyoruz.
Zaten biz de fazla kadın göremiyoruz.
İkimize.
Efsun. Efsun. Efsun.
İyi misin?
Ayol gelinsiz düğün olur mu?
Ay telaşlanma, sakin ol biraz.
Efsun benimle evlen.
Aa, Mehmet lütfen.
Var ya biri bana şöyle evlenme teklifi etse.
Bekaret kemerimi fırlatır çılgınca evet derim ha.
Sinan tek taş için ölçü aldım, onu söyle.
Ne tek taşı ya? Erkeklerin evlenmeden önce yatırdıkları...
Ben yaşayacağın hayatı görebilseydin eğer, yine de dünyaya gelmek ister miydin? Ben isterdim.
Bir gün de aynı şeyler olmasın mı?
Tut bakalım dileğini. Allah'ım bir şey olsun artık hayatımda. Bir mucize olsun. Bir süre derslerimize yeni bir hocanız girecek. Kendisi İstanbul'dan geldi.
Sizin adınız neydi?
Çiçek.
Yok. Herkese gider. Eyvallah da yok. Duydun mu beni Ganyotçum?
Tamam babacığım. Baskın var, kapıyı tutun. Sabri abi bence pencereden kaçsa. Siktir lan. Nereye kaçıyorum? Kasa burada. Allah'ını seven dayansın.
Allah Allah. Nereye düştük oğlum biz?
Abi arabaya bin. Burası teşkilat. Bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
Acil dediğine göre bunlar mevzu yaptı bir yerde.
Allah sıkıldım bu işlerden ha. Hep bir gizem, hep bir sıkıntı.
Yanındaki adamı yaşatmak. Eve tek parça dönmek. Bu yol yufka yüreklerin yolu değil.
Neden beni kurtarmanızı istediler?
Fark eder mi?
Kariyerim boyunca sizin karşıtınız yazılar yazdım.
İyi halt ettin. Bekir. Kusura bakmayın. Özel kuvvetler onu kavgadan çıkardı ama kavgayı ondan çıkaramadı.
Bizim fikrimiz, görevimiz. O da Ceyda Balaban'ı Irak'tan çıkarmak.
Örgüt sınıra doğru hareket edebilmek için dağa sarıyor Veysel.
Yapıyorsun sen?
Efendim e, ben pazarlama üzerine pazarlıyorum. Evet sevgili hanımlar.
Osman duman çıkması normal mi?
Gayet normal.
Abi ne oldu?
Ebenin ümmücüğü müdür oldu Erkan.
Senin aylık gelirin ne?
Şu anda kazancımız yok.
Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne nah alırlar, sen de beni nah alırsın.
Nereden öğreniyorsunuz siz bu konuşmalar? Dizilerde mi öğreniyorsunuz televizyonlardan? Muhteşem Süleyman...
Demek babam beyni olmadan da yaşıyor.
O evde dükkanda bizim olacak Remzi. Büyük kardeş olarak kuru yemişçi senin hakkın.
Remzi evi alsın, ben de bu dükkanı alayım.
Bora'ya da kabaklı ittir.
Ben kuru yemiş dükkanı istiyorum.
Sana da yüz vermeye gelmiyor.
Memo, kim bu kız?
Dedemin hemşiresi.
Deden! Hadi deden, aç şu kömür gözlerini.
Kömür mü? Lan lan deden yeşil gözlü.
Bu arada Bora ben. Senin adın? Pervin. Telefonunu.
İyi, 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 iyi. Sahneyi kurarım, müziği yaparım, sen çıkar söylersin. Her şey eski usul yani. Her şey eski usul yani. En büyük olduğuna göre lise son herhalde. Araba bozulmuş, bir bakalım nesi varmış.
Ha biz albümler tutmayınca yol yardım işine girelim dedik.
Bayağı rüya gibi ya.
Niye?
Yani yolda kalıyorum.